Evet, bugünkü menümüzde böyle tavşan etimiz var. Bıldırcınımız var. Bunları birazdan bu raket ofeninde yapacağım. Şöyle de malzemelerimize bu yağ, kekik, tuz, karabiber, bazı baharatlar. Burada kereviz var, havuç, soğan. Bu e, kapya biberimiz. Bu da kavurma aromasını e, çıkartmak için böyle e, portakal suyu kullanacağız. Evet. Haydi başlayalım. Ben bunları şimdi temizleyeceğim. Daha küçük doğrayacağım. Bıldırcınların e, tüylerini üteceğim ve onları doğrayacağım. Ondan sonra hepsini bir kavuracağım. Evet, etlerimin son hali böyle. Bu bıldırcının bunun içini temizledim. Dışını da daha temizleyeceğim. Evet, şimdi ateşimizi yaktık. İçine su koydum. Su, suyun kaynamasını bekleyeceğim. Su kaynadığı zaman bir kere suyu döküp etlerimizi içine koyabiliriz. Tavşanımız daha böyle pişmekte. Bir kere karıştıralım. Bu aşamada baharatlarını attık ve şimdi iyice kızarmasını sağlıyoruz. Şimdi burada zerzavatlarımı da kestim. Evet, şu an kavurma aromalarını çıkartmak için portakal suyundan döküyoruz. Ve kavurma aromalarını iyice çıkmasını sağlayacağız. Evet, tavşanımız ve bıldırcınımız daha burada. Şimdi sebzelerimizin pişmesini bekliyoruz. Sebzelerimiz az piştiği zaman onları onun içine atacağız. Ve içinde yavaş yavaş kendi kendine pişecekler. Şimdi biraz İtalyan kekiği almaya gidiyorum. Bundan. Bundan biraz toplayacağım. Böyle ben kekik demişim. Bu fesleğen, İtalyan fesleğeni böyle topladık. Şimdi bunu da yemeğimize atacağız. Evet, tavşanımız olmuş. Bunu daha fazla pişirmeye de gerek yok. Bunu şimdi alalım ve sunum yapacağımız kabın içine koyalım. Evet. Çok güzel olmuş.
Semaverimiz duruyor. Semaverden çayımızı da içelim. Bu aşamada tavşanlarımız ve bıldırcınlarımız pişti. Bunları şimdi kabımıza alabiliriz. Böyle kabımızı aldık. Kabımızı örteceğiz ve sunum deneme aşamasına geçeceğiz. Evet. Şimdi tadıyoruz. Bu bıldırcın eti. Hmm, çok lezzetli. Bu tavşanın bacağı. Bayağı lezzetliymiş.